Ben dün ona bir daha benimle konuşma dedim. O da sabah gelmedi. Ama aslında her sabah sahile gider. Eğer ben orada yoksam muhakkak gelip kapımı çalardı ama çalmadı.
Gelir Zeynep'ciğim gelir. Sen kafana takma bunları. Biraz zaman geçsin, az bir sakinleş diye bekliyordur diye düşünüyorum.
Ay tabii canım gelir Allah Allah. Yani gelmeyip de ne yapacak? Senden daha iyisini mi bulacak? Hiç. Ama şey yani bu Yavuz'la ilgili de böyle tuhaf tuhaf şeyler söylüyorlar.
Nasıl tuhaf tuhaf şeyler söylüyorlar.
Hani evli miymiş? Aşağı mahallede başka bir evi mi varmış? Çoluk çocuğu mu varmış? Öyle bir şeyler diyorlar ama.
Aa, o ne zaman kulağına geldi senin abla?
Bu sabah Hayriye Hanım söyledi.
E bana da Rus ajanı dedilerdi.
Kim dedi?
Neriman abla.
Aa, onun istihbaratı çok kötü. Ben bir ara onlarla böyle çalıştım, bilgi alışverişinde bulundum. Tırt, hepsi yalan.
Ee, Hayriye ablaların performansı nasıl?
Onlarla daha yeni başladım çalışmaya ama gayet iyi gidiyorlar yani.
Ya yok. Yavuz yapmaz öyle bir şey. Öyle bir insan değil o. Ben ona inanıyorum. Şimdi ben müsaadenizle gideyim. Çünkü olur da gelip kapıyı çalarsa evde yokum sanmasın. Bir de şey, siz de lütfen öyle her duyduğunuza inanmayın. Hoşça kalın.
Dur kızım dur, ben sana yardım edeyim. Gel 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 bak buradan daha çok gideriz.
Dayı selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dayıcım kamyonet bulabilir miyiz buralarda ya? Bu ev taşıyacaktık.
Buralarda zor. Ana caddeye çıkman lazım senin. Anca oralarda bulursan bulursun.
Oralarda bulamaz mıyız ya? İyi tamam eyvallah. Dayı gel gel. Gel bir şey diyeceğim. Çalışıyor mu ya?
Evet, çalışıyor.
Şimdi ne bunun günahı?
Vallahi çoktur biraz. Antika çünkü. Var mı o kadar paran?
Ne demek var mı benim o kadar var mı? Var tabii ya. Sen niye beni ayakta sorguluyorsun ki hemen ya? Sen fiyatını söylesene alacağım ben. Hayırlı işler abi.